Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Truck Simulator Ultimate'de başkan korumada koruma olacağız. Bak. Bir anda girdik oyuna. Hemen açılırsa inşallah. Heh. Açıldı gibi. Şöyle bir bakalım. Hadi bakalım yüklensin oyun. Şurada biz başkan şeyi. Başkan kim ya? Başkan kim ya? Başkan kim oğlum? Neyse belli değil arkadaşlar başkan. Başkan belli değil anasını satayım. M5 ile korumacılık yapıyoruz arkadaşlar. Üstlerde, aynalarda, işte çakarlar, her yerde çakar var arkadaşlar. Bakalım. Ya işte kimse böyle beklemiyor arkadaşlar. O yüzden insan oynayası gelmiyor ama. Hemen şunları yazayım arkadaşlar. Bir saniye. Geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi. Tabii biz içten gitmemiz lazım. İçe alalım şöyle. Şöyle biraz şehir merkezine doğru gidiyormuşuz. Okey. Şunu herkes bastı gitti. Yani beklemiyor kimse. Hani amaç ne bunda? Ben onu da anlamadım da. Neyse arkadaşlar biz bu arada çok kasıyor oyun benim ya. Ya gerçi benim sadece bende değil, herkes de kasıyor bu oyun aslında ama işte bak mesela Diğerleri nerede acaba diye düşünürken yok yani kimse. Acaba bir polise böyle korna çalsak ne yapar? Baksanıza yani çok güzel bir şey oldu. Çakar her tarafımız çakar. Başkan korumayız biz. Ama başkan yok. <laughs> Galiba ben kendi kendimi koruyorum şu anda. Yani ben nereye gittiğim de belli değil. Beni işten atmasalar iyidir bari arkadaşlar. Ben başkan korumayım ha bak. <laughs> Bence onlar ya bitirdiler arkadaşlar diyeceğim ama zannetmiyorum hemen bitireceklerini. Muhtemelen sunucudan çıktılar. Yani. Kusura bakmayın, duramıyorum bir anda. Evet.
Zux Games'ten arkadaşlar böyle etkinlikler bekliyoruz ama hani bence biraz daha taşıma işleri daha olsa daha güzel olurdu. Çünkü yani baksanıza hani bir başkan koruma etkinliği geliyor ama hani kimse doğru düzgün oynamıyor. Ne bileyim yani arkadaşlar. Benim de arabam bozulacak bu gidişe yani vallahi. Ama neyse başkan yaptırsın. Allah. Ha, araçtan duman geliyor. Ne oluyor lan? Ya bu arabanın altı da çok çok alçak kalıyor. O ne lan? Oğlum adam araba drift attı. Kendi etrafında hava söndü. O değil de başkanın arabası ne modeldi acaba? <laughs> Gitmiştir kesin Tofaş'tır. Ya benzi olmadı. C63 de olabilir, M5 de olabilir. Evet arkadaşlar. Hala gitmeye devam ediyor yalnız. Ben bir yemek yiyeyim yani. Başkanı koruyayım derken aç kalıyoruz arkadaşlar. Başkan öyle şey yemekler vermiyor. Simit veriyor bize.
Evet. Evet arkadaşlar, <laughs> vura vura oyunu bitiremedik. Şimdi ana menüye geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başkan koruma yaptık ama başkan da yoktu. Korumaları da yoktu. <laughs> Sadece ben korumaya geldim ama işte yani. Hadi yeni tır açalım şuradan. Başkana kızdım. Sinirlendim. Onu kovdurmayı düşünüyorum kesinlikle. <laughs> Fatih çıktı gene. Bu kadar. <laughs> Yani. Neyse arkadaşlar, eğer daha fazla bu videoda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.